Abi.
Ne oldu ya?
Hadi sahur yapıyoruz, seni bekliyoruz.
Kurtlar Vadisi izliyorum ben.
Ya tam sonra izlersin hadi.
Aynen doğru, Polat da oruç tutuyordu, geliyorum. Ne oluyor lan, baskın mı yiyoruz?
Abi ne baskını, iyi misin ya? Davulcular geçiyor, insanları uyandırıyor sahura.
Abi şu Abdülhey'le Memati de çağırsaydık, onlar da oruç tutuyor, yazık ya.
Abi bak beni sinir etme, yemeğini ye, öyle birileri yok, beni delirtme gece gece.
Bak şimdi bak, benim bütün tadım tuzum kaçtı bak. Bunlar ne?
Soğan.
Ben yarın Elif'le buluşacağım, soğan mı yedireceksiniz bana? Kızın yanında soğan mı kokak? Bizim Çakır'ın anasına bir mevlüt okutturak ya, mübarek Ramazan ayı sevap olur ha. Ne diyorsunuz?
Vallahi ben senin sonunu hiç iyi görmüyorum, söyleyeyim sana. Abi bir şey soracağım sana.
Sor.
Bütün akrabalar bizi arıyor. Sen Nihat Hatipoğlu'na bağlanıp soru mu sordun?
Evet, ne olmuş?
Ne sordun Allah aşkına?
Kurşun yemek oruç bozarım dedim.